Yok. Yer misin?
Ben almayayım. E, benim midede yanma yapıyor da geçmiş üzüntülerim beni gastrit yaptı. <laughs>
Ay. Duru, gel bakayım buraya. Nerede bu dayın biliyor musun sen?
Vallahi Veli'ye mesaj attım görmüş mü diye. O da Meryem'in dükkanında oturuyordu yazmış. Başka bir şey de demedi. Ay, o da uzaktan görmüş zaten.
Hmm, Meryem'in dükkanı demek. Hadi bakalım hayırlısı.
Efendim?
Hı? Ay, hayırlısı diyorum kızım. E artık siz de Veli ile tamamını erersiniz inşallah.
İnşallah inşallah. Biz de zaten hazırlıklara başladık. Gelinliği beğendik, sipariş de verdik. Bugün de Veli'yle beraber terziye gideceğiz damat.
Hmm. Ay çok heyecanlı, çok heyecanlı. Aferin annesinin kızı. Bak kızım, inandığın şeyden asla vazgeçme. Ben evlendiğimde gelinliğimi kendim dikmiştim. Ben sana bunu anlatmış mıydım?
Ay anne biliyorum biliyorum anlattın ya kaç kere. Babamın damatlığını kiralamışsınız diye paranız yetmemiş değil mi? Ya sana yalvarıyorum artık çöz şu işi. Çöz de bizim de sizin gibi düğün anılarımız olsun.
Ah be kızım. Tamam. Bak, halledeceğim. Bu akşam ortak bir yemek yiyelim. Dedeni de çağıralım. Ve akşam orada dananın kuyruğunu koparalım. <laughs> Tamam. Ah Ercan, ah Ercan, ah Ercan.
Alo. Aşkım hemen buluşmamız lazım. Sana bir sürpriz yapacağım. Ya bak önemli diyorum ama.
Tamam aşkım, birazdan gelirim. Bu arada Halim abiyi gördün mü sen?
Halim abim mi? Görmedim. Ama sabah erken çıkmışlar. Nereye gittiler bilmiyorum. Oldu o zaman. Hadi bekliyorum. Bir an evvel gel de çıkalım evden hadi. Ya sen ne yapıyorsun orada?
Ay ne yapacağım ya? Mutfağı topluyorum. Sen nereye gidiyorsun ki Veli ile böyle?
Hiç. Gezeceğiz öyle. Ay hem zaten dedem iş verdim dedi ya.
Bana biraz bahaneymiş gibi geldi o ama. Yani kızlar evde dursun dedi falan. Yani dedem neden öyle bir şey dedi anlamadım doğrusu.
Ay sen de o kadar kuşkucu olmuşsun ki. Şakir ne yapıyor ya? Konuşuyor mu hala o kızla?
Ay bilmiyorum, ilgilenmiyorum, umurumda da değil. Çok merak ediyorsan ararsın Şakir'i sorarsın.
Görürsem sorarım.